Ay koca kulak seni. Ay koca kulak seni. Babam da koyunumuzun tüylerini kesiyor. Hamza ile Süleyman. Büyüdüler, merak edenlere duyurulur. <laughs>
Dur. Bakayım.
Baba bir döşeklik yün çıktı ha. Kolay mı baba kesmek?
Yerine göre kolay, yerine göre zor. Yürü. Yürü.
Haşmet de arkadaşıma zarar veriyorsunuz diye havlıyor. Tüylerini kesiyoruz be, havlayıp durma. Gelecek arkadaşın. Vay be baba. Dedem de mi koyun kırkıyordu? Nasıl öğrendin sen bu işi ya? Şak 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 şak. 15 dakikada bir koyunu hallettin koydun şuraya be. Baba. He?
Yine bitirdik yani.
Kafası görünmüyor, kafası. Heh, kafasını çekeyim de şöyle. Aman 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 aman. Niye üzgün duruyorsun sen? Çok güzel olacaksın. Çok güzel olacaksın. Ha? Hiç üzgün durma. Şimdi fırıncı deden seni çok güzel yapacak. Ha?